Anne adayları gebe kalmadan üç ay önce kadın doğum doktorlarına giderek gebelik öncesi check-up yani genel kontrollerini yaptırmaları gerekir. Bunda jinekolojik muayene ile başlanır. Vajinal simir yapılır. Transvajinal ultrason yapılarak yumurtalıklar ve rahim değerlendirilir. Varsa bir patoloji, öncelikle bunlar tedavi edilir, sonra gebeliğe izin verilir. Kan testleriyle de kan grubuna, kan sayımına, anemisi var mı yok mu diye onlara bakılır. Tiroid fonksiyon testlerine, kan şekerine, hepatit markerlarına bakılır. D vitamini eksikliği varsa, B on iki vitamin eksikliği varsa, demir takviyesi ihtiyacı da varsa bunlar da yerine konur. Kronik bir enfeksiyonu varsa, çürük diş gibi, kronik sinüzit gibi, kronik idrar yolları enfeksiyonu gibi ilgili branşlar tarafından da bunlar tedavi edilmelidir. Yüksek tansiyon tespit edilirse anne adayında bu da mutlaka tedavi edilmelidir ve buna neden olacak faktörler düzeltilmelidir. Aşırı tuz kullanımı, sigara içiyorsa mutlaka üç altı ay önceden kesilmeli ve stresli yaşamdan uzak durulmalıdır. Anne adayları folik asiti üç ay önceden başlamalıdır. Gebelik süresince de kullanılması önerilir. Eşlerin de tabii tavsiyelerimiz var. Bunlar da aşırı sigara ve alkol tüketimlerini azaltması planlanmalıdır. Anne gebe kalmayı planladığı aydan itibaren adetin on ikinci günü, on dördüncü günü, on altıncı günlerini kapsayacak şekilde iki günde bir ilişkiye girmesi, yarım saatte yatması tavsiye edilir.